Durun! Nereye gidiyorsunuz siz?
Biliyorsunuz efendim, bugün diploma töreni var.
Evet, biliyorum, bilmez olur muyum? Beni çok dikkatli dinle. Törenden sonra doğruca buraya geleceksin. Ancak o zaman sana çıkış izni verebilirim. Ayrıca seni sadece ailenden birine teslim edebilirim. Yalnız gitmek yok. Anladın mı beni?
Evet, anladım. Şimdi gidebilir miyiz?
Pekala gidin. Bekle. Çantanı ver bana. Önce içine bakmalıyım.
Müdüre hanım, Doktor Şehriyar size kefil olduğunu söyledi. Neden hala böyle davranıyorsunuz? Sınırınızı bilin efendim.
Kefil olduğu doğru. Ama ben tedbirliyimdir. Ya bir şey çıkarsa, ya çantada bir şey varsa? Benim başım derde girer. Sizin gibiler yüzünden işimden olamam ben, anladınız mı ha?
Ama bunu insan gibi isteyebilirdiniz. Niçin bana böyle davranıyorsunuz?
Hmm. Okulda başarılı bir öğrencisin diye sana imtiyazlı mı davranacağım? İstersen çiçekle kolye de takayım, ha? Bana o ihbarı yapan kişi bunu başkalarına da söyleyebilir.
Bu bilgiyi dışarıdan aldığınıza emin misiniz? Pekala, üst sınıf öğrencilerden biri de olabilir. Benim ve fakültenin saygınlığını karalamaya çalışan biri. Eğer ben düşündüğünüz gibi biriysem, niçin beş yıldan beri hiç yakalanmadım ve neden o gün orada beni bekliyor gibiydiniz?
Bana bak. Benimle saygılı konuş. Öyle üstü kapalı imalarda bulunma, anladın mı? Elimde kanıt var, kanıt. İhbarı yapan kişinin numarası. Bekle, sana göstereyim. Bak burada. Demin ne diyordun sen? Üst sınıf arkadaşlarından biri sana kumpas mı kurmuştu? Hı, gidelim.
Boş ver.
O öğrencilerin kim olduğunu bilmiyoruz. Çantayı vermeye gelen o çocuklar, kayıtlarda yüzleri net görünmüyor. Haklarında bir şey bilmiyoruz. Ama müdire, o nasıl tam o anda oradaydı? Çantayı elimden aldı. Sanki ne aradığını biliyordu. O kadar ki içinde ne olduğundan haberdar gibiydi.
Çünkü biri müdüreye haber uçurdu.
Alo, kimsiniz?
Benim Khajista, benim Hadi.
Ama bu senin numaran değil. Beni başkasının telefonundan mı arıyorsun?
Hayır Khajista, numaramı değiştirdim. Bu numarayı kaydet olur mu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.